Evet, diyor ki darlıkta ve bollukta infak edecekler. Ya bu işler hayır hasenatla yürüyor. Resulullah Aleyhisselam bu dini ihdas ederken, kurarken, bina ederken 5 kuruşu yoktu. Ve şunu söylemişti: Allah bu hizmet yolunda ümmete, millete, Kur'an'a, medreseye, şuraya buraya hizmet edenlerin yanına Ebu Bekirler versin. Ben diyor Ebu Bekir'in malından istifade ettiğim kadar hiç kimsenin malından istifade etmedim. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz çok zengindi. Ama inanılmaz zengindi yani. Öyle böyle değil. Bugünkü zenginler Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin bir kesesini alamazlar. Tüm malını Resulullah Aleyhisselam'ın yolunda harcadı, feda etti. En son elbisesini gönderdi de bir hasıra sarıldı. Elbisesi kalmadı. Çünkü ordu kurulacak, bir hizmet var. Kalmamış bir şey Medine'de artık. Mekke'de zengindi Hazreti Ebu Bekir. Medine'de garibandı. Elbisesini gönderip de hasıra sarıldı. Ne olduğunu bilmiyoruz tabii. Arada bilmiyorlar. Cebrail aleyhisselam Resulullah aleyhisselama geldi, dedi ki Ebu Bekir'e selam söyle. Ve Rabbisi diyor ki Rabbisi ondan razı. O Rabbisinden razı. Şimdi efendim bir hayır yapacağız, bir hizmet yapacağız. Herkese yalvarıyoruz. Çok böyle sevdiğim hoca arkadaşlarım var. Hocam diyor gidiyoruz diyor iş adamının kapısına bekliyoruz 40 dakika bir saat böyle. Anlatıyoruz derdimizi, devamımızı, neyimiz varsa çıkarıyor diye bir 200 lira bırakıyor diyor. Ya biz bahsediyoruz yüz binlerce liralık ihtiyaçtan, bir de böyle hor görerek. Ya istemeden de verin kardeşim, ayağınıza getirmeyin şu hocaları ya. Hocanın itibarını sarsmayın yani. Hocaların paralı işi olmaması lazım. Hele ki hizmet ehlinin.